Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çatı parkurundayız. En sevilen ve en zorlu parkurlardan bir tanesi çatı parkurunu görüyorsunuz abi. Şu beyaz ve mavi bloklardan atlaya atlaya çatılardan geze geze devam edecek bugün kahramanlar. Ve bugün çatı parkurunda ise aa, bu arabalar ne diye düşünüyorsunuzdur eminim. Hemen söylüyorum. Bugün arkadaşlar en eskiden en yeniye Golf'lerle karşınızdayım. Volkswagen Golf'ü biliyorsunuz. Buradaki en eskisi, en baştaki de en yenisi. Burada Golf biri görüyorsunuz arkadaşlar. Golf serisinin ilk arabası Volkswagen Golf. Hemen yanında Golf iki diye geçen Golf birden sonra çıkmış bir Golf aracı. Golf iki, Volkswagen Golf iki. Burada Volkswagen Golf üçü görüyorsunuz. Burada Volkswagen Golf dört var karşınızda. Golf beş var. Golf altı, Golf yedi ve son ise Golf sekiz, yani en yeni iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört model Golf karşınızda. Arabalar bayağı güzel gözüküyor, onu söyleyeyim öncelikle. Yani en eski Golf'ten en yeni Golf'e kadar çatı parkurunda yarışmak bayağı eğlenceli olacak arkadaşlar. O zaman örümcek arabasına binsin ama bugün örümcek başlamıyor. En eskiden başlayacaklar. İlk sırada Golf bir ile başlıyoruz. Evet, Batman'le başlayacağız. Bu araba dediğim gibi Volkswagen Golf'ün ilk çıkmış modeli arkadaşlar. Artık bin dokuz yüz yetmişlerde mi seksenlerde mi tam yılını bilmiyorum ama Golf bir olarak tanıtılan, bilinen ilk çıkmış Volkswagen Golf'ü şu an için Batman'le izleyeceğiz. Bakalım çatı parkurunda neler yapacak, çok merak ediyorum yalnız bu arabayı. Umarım parkuru bitirebilir. Siz de favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın diyeceğim de bu araba şimdi nasıl geçecek karşıya? Aha abi, buradan öyle hızlı uçması lazımdı ki şu araya düşmesi lazımdı Batman. Daha buradan hayatta çıkamaz. Diskalifiye geldi arkadaşlar. Başlar başlamaz. Abi şuradan çok uçması lazımdı. Maalesef en eski Golf bir diskalifiye oldu. Sırada Golf iki var arkadaşlar. Demirden kullanacak Golf bir maalesef başarısız oldu bu parkurda. Bakalım Golf iki neler yapacak? Yine çok eski bir Golf arkadaşlar. Ama o yıllarda ile görüyorsunuz sunroof varmış. Çok eski olmasına rağmen. Bakalım göreceğiz. Golf bire çok benziyor görüntü olarak ama bu ondan tabii ki daha yeni, daha gelişmiş bir araba diyebilirim sizlere. Bakın buradan iyi uçması lazım. İyi uçması lazım ki tam olarak Buraya düşmesi lazımdı. Evet. Allah, araba çakıldı. Toparlar mı? Toparlar. Sıkıntı yok. Abi parkur inanılmaz zor arkadaşlar. Bu normal çatı parkurlarına benzemez. Çok fazla zor. Oho, bu iş abi çok sıkıntı bugün. Uçamadı ki. Uçup şu karşı çatıya geçmesi lazımdı. Yani uçmayı bırakın, gidemedi ki. Yani rampada bir garip oldu ya. Şu an Golf bir de başarısız çatı parkurunda. Golf iki de başarısız arkadaşlar. Golf üç ile devam ediyoruz. Superman bayağı bir oynuyor, mutlu dans ediyor ama yani hiç de kolay bir parkur değil arkadaşlar. Henüz farkında değil. Bugün çatı parkurunda eskiden yeniye tüm golflerle çatı parkurunda performans göstermeye çalışıyor kahramanlar ama abi henüz yani bir başarı göremedik ya. Hani başarıyı bırakın, parkurun yarısını bile bitirebilen henüz yok. Oo, iyi uçtu. Bak Golf üç iyi uçtu. Arabalar yenilendikçe, yeni yeni Golf'ler geldikçe performanslar iyi olmaya başlıyor. Şimdi buradan helal olsun, çok iyi. Çok çok iyi geçti. Abi mükemmel geçti Golf üç şu an için. Buraya atlar mı? Çok iyi. Sanırım parkuru bitirecek gibi ya. Ya bilmiyorum, bu saatten sonra diskalifiyenin geleceğini pek sanmıyorum. Buradan da geçti. Allah, yavaş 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 yavaş, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Buradan uçtuktan sonra parkur sona erdi arkadaşlar. İnanılmaz bir performans. Gerçekten zorlu bir çatı parkuru. Abi şuradan bir kurtul. Evet tamam, şöyle bir yere park et yeterli. Ne kadar zor bir parkur olduğunu kendiniz görüyorsunuz. Golf bir ile Golf iki maalesef bitiremedi. Ama Golf üç ve Superman'in performansı gerçekten süperdi arkadaşlar. Sırada Golf dört var. Golf dört mesela, Golf bir, iki, üçü ben görmedim ya da gördüysem de hatırlamıyorum ama Golf dördü mesela muhakkak görmüşsünüzdür arkadaşlar. Golf dört yani bayağı görebileceğiniz modeller. Zaten Golf beş, altı, yedi, sekiz zaten görebileceğiniz ama ilk üçü belki görmemiş olabilirsiniz. Ama dörtten itibaren dört ve gerisini, yenisini görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Hadi bakalım Recep abi şu an için izliyorsunuz. Golf dördü kullanıyor. Bakalım çatı parkurunu tamamlayabilecek mi? Biraz kötü uçtu. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Biraz kötü uçtu ama problem değil kötü uçması. Şimdi buradan sonrası önemli ama bakın burayı iyi uçması lazım. Golf dört. İşte böyle abi. Zor arkadaşlar, zor. Bu parkur kolay değil. Bakın Golf iki de tam yanda. Buradan uçmaları hiç kolay değil kahramanların. Maalesef abi çamurluk ne oldu öyle dans ediyor kendi kendine. Arabaya yapıştı. Bak bak çamurluğa bakın yerdeki.
<laughs> Enteresan bir şekilde kendi kendine oynuyor. Ve maalesef Golf dört ile Recep abi bugün diskalifiye oldu. Sırada Thor var. Thor'un arabası Golf beş diye bilinen arabalardan arkadaşlar. Bunu da muhakkak yani görmeme şansınız yok arkadaşlar bu arabayı. Ya bu Golf'ün şeyi versiyonu, Golf G T I modeli, yani çok daha hızlı bir Golf ama G T I'ni boş verin. Görüntü olarak kesinlikle bildiğiniz arabalardan diyebilirim Golf beş için. Bakalım performansı nasıl olacak? Şu ana kadar Golf üç dışında parkuru bitirebilen maalesef yok. Çok zorlanıyor Golf ailesi. Umarım beş bitirebilir. Zor bir şekilde geçti. İnanılmaz zorlanıyorlar. İnanılmaz zorlanıyorlar arkadaşlar. Şimdi Golf beş güzel geçti. Yavaş. Yavaş. Abi bu parkur. Aman aman dikkat. Arabanın önünü mahvet. Abi ne yapıyorsun ya? Thor biraz dikkat et şu önüne falan. Abi çok kötü sürüyorlar arabaları ya. İnanılmaz kötü sürüyorlar. Gerçekten inanılır gibi değil. Zor geçti. Artık buradan sonra da herhalde diskalifiye gelmez abi. Parkur çünkü uçtuğunda bitmiş sayılıyor. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Gerçekten zor bir parkur olduğunu çatı parkurunun bir kez daha görmüş olduk. Şöyle kenara düşmeden park eder mi? Vallahi etti diyebilirim. Evet. Golf üç ile Golf beş şu ana kadar çatı parkurunu bitirdi. Bakalım Golf altı, Golf yedi ve Golf sekiz neler yapacak? Golf altı ile devam ediyoruz. Baldi'yi görüyorsunuz. Arabası çok güzel. En yeni Golf'lerden diyebilir miyiz? Yani en yeni olmasa da işte iki bin ondan falan sonra çıktı sanırım Golf altılar. iki bin on, belki iki bin dokuzda da vardı, tam emin değilim ama iki bin on yılları civarında Golf altıları görebilirsiniz. yedi sekiz daha da yenileri, onlara da bakacağız birazdan. Şu ana kadar iki arabanın performansı başarılı, üç ve beş. Bakalım altı neler yapacak. Uçuş çok sağlam. <laughs> Bayağı iyiydi. Hadi bakalım Baldi. Şimdi bir zor uçuş. Uy, son anda geçti. Var ya, diskalifiye geliyordu arkadaşlar. Çok tehlikeli ve zorlu bir parkurdayız. Golf altıyı izliyorsunuz. Bakalım bitirebilecek mi? Geçti. Artık abi ben size bir şey diyeyim mi? Buradan sonra bu arabanın parkurda başarısız olma ihtimali yok. Çünkü parkur bitti ama çatıya düşemedi. Sıkıntı yok. Uçtuktan sonra parkur zaten başarılı sayılıyor arkadaşlar kahramanlarımız. Golf altının da performansı çok güzeldi. Golf üç bitirdi. Golf beş bitirdi. Golf altı bitirdi. Bakalım Golf yedi neler yapacak? Örümcekle devam ediyoruz. Araba çok güzel arkadaşlar. Golf yedi herhalde Golf ailesinin en eskisinden beri en çok tutulan modeli, en sevilen ve en süper serilerinden diyebilirim. Çünkü Golf sekiz yani bir sonra çıkmış olanı o kadar çok sevilmemiş gördüğüm kadarıyla. yedi en sevileni diyebilirim sizlere. Araba çok güzel gözüküyor. Bakalım Golf yedinin performansı nasıl olacak? Ben de sizler kadar merak ediyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, umarım örümcek Oy vay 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 vay, o nasıl bir uçuştu? Abi bu araba çok güçlü çıktı be. Nasıl uçtuğunu gördünüz değil mi? İnanılmaz bir araba. Golf yedi mükemmelsin sen. Yalnız biraz kötü uçtu ama sıkıntı yok. Devam ediyor. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Bu arabanın bu parkuru bitirme ihtimali yüksek. Aman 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 aman, biraz hatalar var ama umarım devamını iyi bitirir. Artık bu saatten sonra diskalifiye zaten olamaz. Golf yedinin performans aşağı düşme be. Düşme. Düşme örümcek. Topla şu arabayı. Abi ön sıkıştı ya. Var ya, bir kurtarırsa güzel olacak ama çok da kurtarabilecek gibi durmuyor. Ön taraf çok takıldı. Arka taraf abi. Kurtarırsa direkt park etse güzel olacak. Biraz daha zorlasın. İzin veriyorum ona. Ama abi o kadar çok takıldı ki arabanın. Tamam tamam tamam, ben onu alacağım arkadaşlar. <laughs> Düştü bir de. Sıkıntı yok. Golf yedinin performansı örümcekle gerçekten çok güzeldi. Son arabamız ve son kahramanımız Golf ailesinin en yenisi. Golf sekiz diye bilinen en yeni çıkmış Golf'le devam edeceğiz arkadaşlar. Parkurda performansını çok merak ediyorum kaptanın. Ya bitirebilir gibi gözüküyor ama yine de bilmiyorum. Yine de belli olmaz. Allah, o nasıl ön kaldırmaydı. Sakin ol. Abi araba çok fazla şahlanıyor. Oy, yavaş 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 yavaş. Allah Allah abi araba aşırı hızlı. Şimdi buradan nasıl uçacak? Duvara sürtüyor. Evet tamam, güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Ve kaput da uçtu havalarda. Ama araba aşırı zıplıyor. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ama sıkıntı yok. Araba gerçekten gerçekten çok başarılı. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz. Dikkat et, dikkat et, zıplama, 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 zıplama. Abi araba güzel ya. Gerçekten güzel ama araba kontrolü inanılmaz tehlikeli ve zorlu olduğunu size şimdiden söyleyeyim. Gerçekten sıkıntı. Golf sekiz izliyorsunuz. Son atlayışla Allah yedinin üzerine düşecek. Tamam sakin. Allah yediye vurdu. Tamam kaptan. Bu biraz fazlaydı dostum. <laughs> Hadi bakalım in aşağı. Ve gördüğünüz gibi şu an durumlar fazlasıyla iyi diyebilirim. Üst tarafta Golf üç, Golf beş, Golf altı, Golf yedi ve Golf sekiz bugün parkuru bitirdi. Gerçekten başarı oranı çok yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam e, Golf bir ile iki bitiremedi. Bir de dört mü bitiremedi? Sanırım o şekilde bir, iki ve dört bitiremedi. Gerisi zaten burada çatı parkurunda en eskiden en yeniye tüm Golf arabalarla geldik ve gerçekten iyi performans sergiledi kahramanlarımız. Umarım sizin de favori arabanız parkuru bitiren arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.